Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Bugün günlerden Trabzonspor. Trabzonspor'umuz kendi evinde Eyüpspor'la karşı karşıya gelecek. Zorlu bir mücadele bizleri bekliyor. Tabii üst üste iki maç kazanıp ardından Kayseri'de iki puan kaybetmek, acaba Trabzonspor eski günlerine mi döndü? O sıkıntılı süreç yeniden Trabzonspor'da geri mi döndü diye yorumlar yapıldı. Bu maç o yüzden önemli. Tabii iki tane de yeni transfer var. E, Kayserispor maçının ardından Trabzonspor Zubkov ve Mustafa Eskihellaç'ı kadroya kattı. Muhtemelen bunlardan bir tanesi Mustafa Eskihellaç on birde oynama ihtimali çok yüksek. Zubkov'un da bir hamle oyuncusu olarak oyuna sonradan girme ihtimalinin yüksek olduğunu sizlere söyleyelim. Peki Trabzonspor nasıl bir on bir ile sahaya çıkar derseniz arkadaşlar, kalede Uğurcan Çakır, sağda Pedro, stoper bölgesinde Savic ve Batagov, e, sol bekte yeni transfer Mustafa Eskihellaç. Orta alan kurgusu biraz değişik olabilir arkadaşlar. Tek böyle hani değişkenlik gösterebilecek yer orası gibi görünüyor. Orada Lundstram, e, Lundstram, Umut, Çam yapabilir. E, Lundstram yine e, Ozan Çam yapabilir. Orada e, birkaç tane alternatifi var Şenol Hoca'nın. Sağda Visca, solda Danilo Sikan olur diye tahmin ediyorum. İleride Banza, Nwakaeme ve diğer bir isim e, Zubkov da oyuna sonradan hamle oyuncusu olarak girme ihtimallerinin yüksek olduğunu söyleyelim. Ha, Şenol Hoca Nwakaeme'yi hazır görür. Onunla başlayıp Sikan'ı da bir hamle oyuncusu olarak kullanabilir. Bu tamamen Şenol Hoca'nın e, vereceği bir karar ama Danilo Sikan'ın on birde oynama ihtimalinin daha yüksek olduğunu arkadaşlar sizlere ifade edelim. İnşallah galip geldiğimiz, üç puan aldığımız bir maçın hemen ardından yeniden burada sizlerle birlikte olmayı e, dilediğimizi de söyleyelim. E, bir terslik olmazsa akşam bir canlı yayın planımız var arkadaşlar. Ama terslik olursa video çekeceğiz. E, ama e, dediğim gibi e, şey olarak, ihtimal olarak canlı yayın yapma ihtimalimiz var. Bir e, durum var. O durumu bekliyoruz. O durum bakalım olur olmaz sizlere zaten aktarmış olacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim transferle ilgili detaylara. Şimdi şunu söyleyeyim bir kere. Bu sekiz numara konusu dediğim gibi bugün Trabzonspor'un gündeminden çıkıyor. Aslında şunu net bir şekilde belirteyim. Bugünden itibaren, şu saatten itibaren ben Trabzonspor'un yurt dışından bir tane sekiz numara getirip kadroya katma ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Ya olacak olsaydı Trabzonspor bir şekilde sekiz numara transferinde yurt dışından bir tane oyuncuyu getirir, buraya monte ederdi.
Bugün oyuncuyla konuşsanız ki bakın şu an bir uçak planlaması yok. Şu oyuncuyla anlaştık diyebilen, diye denilen bir açıklama yok. O yüzden bugün bile oyuncuyla anlaşsanız uçak planlaması, detaylar, yazışmalar, artı oyuncu gelecek, sağlık kontrolü, yani yarın beşe kadar izin alırsın, gece yarısına kadar federasyon süre veriyor. Eğer oyuncuyla anlaşmışsan, evraktır, şudur budur bir takım gecikmeler yaşanıyorsa e, Türkiye Futbol Federasyonu zaten size bir ek süre tanıyor arkadaşlar. Ama ben yurt dışından bir oyuncu gelme olasılığının olmadığını sizlere en azından ifade edeyim. Ama yurt içinden bir transfer bekliyor muyum sorusunun cevabı bekliyorum arkadaşlar. Hatta ve hatta bugün bu olay biraz daha e, ihtimal olarak arttığını söyleyeyim. Çünkü ciddi anlamda bir kıpırdanma var. Yani Trabzonspor yurt içinden bir transferi arkadaşlar her an bitirebilir. Bu bilgiyi sizlere paylaşalım. Oyuncu kim derseniz zaten birkaç günden beri konuştuğumuz isimlerden bir tanesi Antalya Sporlu Jakub Kaluzinski. Şimdi arkadaşlar düne kadar, dün akşama kadar hani ne dedik? E, oyuncuya bir ilgi var dedik. Henüz bir e, görüşme olmadı dedik. Ama oyuncuya dün akşam maç sonrasında sorulduğunda Türkiye'de her şey çabuk öğreniliyor. Şu an Antalyaspor'a odaklandım. Hani yarın ne olur bilinmez gibi böyle e, ucu açık, biraz kafa karıştıracak. Bakın böyle bir şey olsa şu söylenir. Böyle bir şey yok. Ben Antalya'da mutluyum. Burada kalacağım. Çünkü artık transferin son günlerini yaşıyoruz. Oyuncunun bu açıklamaları bu transferin olma olasılığını güçlendirdiğini sizlere söylemiştim. Bugün geldiğimiz e, bugün de de yeni sıcak gelişmeler var arkadaşlar. O da şu. Trabzonspor Antalyaspor Kulübü ile görüştü. Oyuncunun dört milyon euro karşılığında serbest kalır maddesi var. Onu söyleyeyim. Hani bugün Trabzonspor eğer bu transferi bitirecekse dört milyon euroyu yatırıp oyuncuyu alır, kadroya dahil eder. Ancak benim anladığım kadarıyla Şenol Güneş oyuncuyu istiyor. Çünkü bir temas olduğunu söyledim sizlere. Oyuncunun dünkü açıklaması da zaten transfer dedikodularını ya da transfer haberlerini doğrular nitelikteydi. Şenol Güneş oyuncuyu istiyor. Yönetim kurulu oyuncuyu transfer etmek için görüşmelere başladı. Oyuncu tarafıyla da görüşüldüğünü sizlere söyleyelim. Ama tabii ki bir takım çekinceler olabilir. Neden çekinceler olabilir? Bir, altı mı sekiz mi? Bakın bu çok tartışılıyor. sekiz oynadığı maçlar da var ama tipik bir altı numara olduğunu ben de söylüyorum. Şenol Hoca'nın alırsak sekizde oynar mı, iş yapar mı, açı kapatır mı? Çünkü arkadaşlar bu oyuncuyu alırsanız sezon başı bir sekiz daha alamazsınız.
Ha, Mendy'yi gönderirsiniz, altı numaraya monte edin. Hiçbir problem yok sene için. Ama almak doğru mu? Yoksa seneye mi bu transfer bırakılmalı? Belki onun bir gelgitleri şu anda Trabzonspor Kulübü'nde yaşanıyor. Hatta ve hatta bir adım daha ötesine gidelim. Kulüp Antalyaspor, oyuncunun kulübü Antalyaspor, hani derler ya düğün değil bayram değil eniştem beni niye öptü misali, oyuncunun e, kırmızı beyaz fotoğrafını koyup kalp emojileriyle beraber e, sosyal medya hesabında paylaşması. Bu bir veda niteliği de taşıyabilir. Bu enteresan bir şey, yani aklıma başka bir şey gelmiyor. E, hani transfer dedikoduları var, oyuncu oyuncumuz bize lazım gibi de algılanabilir ama ekonomik açıdan sıkıntılar yaşayan bir kulübün bunu yapması arkadaşlar bence oyuncu transfer olma ihtimalinin yüksek olabileceğine yorumlanabilir. Durup dururken niye bir oyuncunuzun hani olur adam e, dört tane gol atar, maçın yıldızı olur, paylaşırsınız. Ama durup dururken e, oyuncunun bireysel tek fotoğrafını paylaşmak bence biraz mesaj içerikli diye düşünüyorum. E, ve şunu da belirteyim arkadaşlar, e, Antalyaspor'a ciddi anlamda para lazım. E, o yüzden Trabzonspor acaba hani e, vade farkı olur mu, nasıl alalım mı, almayalım mı, bir tereddüt yaşıyor şu anda. Ama şunu söyleyeyim, temas var mı? Var. Görüşme yapıldı mı? Yapıldı. Şenol Hoca oyuncunun transferine onay verdi, istiyor mu? İstiyor. Ama dediğim gibi biraz çekinceler var. Bugün bu transfer arkadaşlar bitebilir. Açık söylüyorum. Ha, olmayabilir. Bakın diyorum ya, e, iki dudak arasındaki bir cümleye bağlı. Evet ya da hayır noktasında bir şeye bağlı. E, almak istersiniz. Taksitlendirmede sıkıntı yaşarsınız. Antalya peşin ister, paramız yok, işte oyunculara ödeme yapacağız, zaten mali sıkıntılarımız var denir. O yüzden bu açıklama gelir. Trabzonspor bunu ödemekte zorlanır. Biz bunu sezon sonuna bırakalım denilebilir ya da transferden vazgeçilebilir. Ya da ya biz bunu bir şekilde bir kaynak bularak Antalyaspor'un da istediği, bizim de karşılayabileceğimiz bir noktaya getirebilirsek bu transferi bitirebiliriz de diyebilir arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle bir çizgi düşünün. Şu an çizginin üstündeyiz arkadaşlar. Çizginin önüne de geçebiliriz. Bu transfer bitebilir. Çizginin arkasına da geçebiliriz. Bu transfer sezon sonuna kalabilir. Çok ince bir çizginin üstünde olduğumuzu söyleyelim. Bugün ben bu transferle ilgili somut adımların yeniden atılmaya devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü aldığım bilgi o. Şenol Hoca'nın en son evet alınsın ama alınsın dedikten sonra da işin ekonomik boyutu, işin ödeme planı Başkan Ertuğrul Doğan'ın önüne geliyor. Sonuçta kulübün karşılayacağı bir noktadaysa bu transfer zaten yeşil ışık yakılır diye tahmin ediyorum. Ee, dediğim gibi bugün özellikle Jakub Kaluzinski konusunda yirmi iki yaşındaki Polonyalı orta saha oyuncusu ile ilgili olarak Kulübü'nün e, fotoğrafını paylaşması. Trabzonspor cephesi, bakın düne kadar oyuncuyla bir temas yok diyorduk. Artık temas da var. Şenol Hoca'nın da istiyor muyum, istemiyor muyum şeklindeki en azından kafasındaki o gelgit de istiyorum anlamında bir net bir hal aldığını sizlere söyleyelim. Artık bundan sonrası arkadaşlar Trabzonspor Kulübü ile Antalyaspor Kulübü'nün arasında. Bugün itibariyle yurt dışından dediğim gibi bir oyuncu gelmez, zor. Orayı kapattık. Ama yurt içinden altı ve sekiz oynayabilen, daha çok altı numarada gördüğümüz Jakub Kaluzinski konusunda Trabzonspor'un yoğun temasları var. Bu transferle ilgili olarak Antalyaspor Kulübü ile sıkı pazarlık demeyelim. Çünkü dört milyon euroyu verirse zaten serbest kalır maddesi var. Onun altında bir rakama verir mi bilmiyorum. Orada e, serbest kalır maddesini herhalde Trabzonspor kullanır. Şöyle diyeyim e, ama bu serbest kalır maddesini de e, peşin herhalde yatırmak lazım. Bunu üç yüz yatırayım, beş yüzünü sonra vereyim olmaz diye tahmin ediyorum. Belki o bizi biraz zorlayabilir. O yüzden belki Antalyaspor'la o maddeyi kullanarak değil de başka türlü bir anlaşma yapıp oyuncunun Antalya'dan çıkışı da arkadaşlar sağlanabilir. Bugün e, ben burada bir hareketlilik bekliyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Sizi asla ve asla umutlandırmak gibi bir düşüncem yok. Ben sadece yaptığım görüşmelerde aldığım bilgileri sizlere aktarabiliyorum. Bu çerçevede de bu transferin olabilme ihtimali yüksek. Ama geldiğimiz noktada son anda bir problem oldu. Yani hoca vazgeçti ya da bir e, sonraya bırakalım dendi. Olmayabilir. Çok ince bir çizginin üstünde duruyoruz. Bakalım bu transferin önüne mi geçeceğiz, arkasında mı kalacağız? Bunu bugün çok net bir şekilde öğreneceğimizi sizlere söyleyelim. Yani eğer biterse çok uzayacağını zannetmiyorum ben bu, bu transferin arkadaşlar. Çünkü gazeteci arkadaşlarla da konuştum. Herkes tetikte bekliyor. Yani Antalyaspor'un paylaşımı, Şenol Hoca'nın oyun, oyuncu istemesinin ardından şu anda herkes tetikte bekliyor. Yarına kadar süre var. Hani bugün olmasa bile oyuncu Türkiye'de gönderirsin Antalya'dan bu uçakla alır getirir, sağlık kontrolü, imzayı attırır, federasyona bildirirsin, bir problem teşkil etmeyecek. Ama şu var, hani öyle bir noktaya geldik arkadaşlar. Son günde olur olmazı konuşuyoruz. Aslında bugüne bu transferler kalmamalı. Hep söylediğimiz nokta o. Ama bilmiyorum, biraz az da olsa bir heyecan yaratıyor mu? Bir heyecan e, yaratıyor. Olacak mı olmayacak mı anlamında e, bir heyecan var. E, bakalım, bekleyip göreceğiz. Bunun dışında arkadaşlar stoper transferi belli ki sezon sonunda bırakıldı. Denswil e, şu anda kalıyor gibi bir görüntü var. Bakalım daha sonra hani Arap Yarımadası'ndan başka yerden bir teklif gelir de bir çıkış yolu Trabzonspor arar mı? Ama şu anda anladığım kadarıyla oyuncuya peşin para vermemek adına bugün ayrılsanız bile İki tane kontenjan boşalacak. İki transfer yapamayacağına göre Trabzonspor belki Denswil'i bir müddet daha e, erteleyebilir. Bu iş bir müddet daha uzayabilir diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Burada videoyu noktalayalım. Çünkü dediğim gibi e, özellikle Jakub Kałuziński konusunda her an her şey olabilir. Bu transfer olumlu da sonuçlanabilir, olumsuz da e, vazgeçilebilir. Bakalım neler yaşanacak, hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.